İskenderun Emniyet Müdürlüğü Trafik Büro ekiplerinden sürücülere kask uyarısı. Şehir merkezinde çeşitli noktalarda yapılan uygulamalarla sürücülere uyarı bültenleri dağıtıldı.
Trafikteki kazaları, motor kazası olmalı.
Şehit Pamir Caddesi üzerinde güvenli sürüş kask takmakla başlar sloganıyla motosiklet sürücülerine yönelik gerçekleştirilen kask denetimine Emniyet Müdürü Nevzat Güneş de katıldı.
Kask takmanın zorunlu olduğunu hem e, şoför açısından hem arkadaki yolcu açısından e, tescile tabi olmasa bile elektrikli bisikletlilerin de kask takması gerektiğini e, vatandaşımıza izah ediyoruz.
Uygulama noktalarını ziyaret eden Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, çalışan polis memurlarına teşekkür ederken sürücülere de kask kullanmaları konusunda bilgiler verdi.
Sürekli takmamız lazım. Sizin sağlığınız, güvenliğiniz açısından.
Takmak zorundayız.
Tamam, hayırlı yolculuklar. Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize inşallah.
Biliyorlar sadece ceza yememek için. Alttan muhakkak bağlayın kaskınızı, tamam mı? Özellikle siz kurye olarak görev yapıyorsunuz. Sürekli yollardasınız. Sizin daha çok dikkat etmeniz lazım. Şöyle bizim farkındalık çalışmalarımız var kaskla ilgili.
Sağ olun, hayırlı yolculuklar.
Devam edebilirsiniz. Olur mu? Ben bile vereyim size. Evet.
Kolay gelsin. Ha, sizin kaskınız nerede?
Vallahi dükkan amirim ya. Akşam çok geç çıktım işten. Hemen döneceğim zaten.
Olmaz mı?
Doğrudur.
Tamam, şunu alın, yani kaskınızı takmanız lazım.
Takıyorum normalde.
Sizin, sizin sağlığınız, güvenliğiniz açısından.
Takıyoruz amirim. Takıyoruz. Çok geç çıktım işte.
O bahane değil.
Doğrudur, doğru.
Tamam, takmanız lazım.
Evet, elektrikli de olsa takacaksınız arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Takıyoruz abi, takıyoruz normalde.
Oldu mu?
Tamam, bundan sonra olmasın.
Tamam. Yani sadece şey değil, cezaya değil, gerçek manasında güvenlik amacıyla, tamam mı?
Hadi iyi yolculuklar. Sizi de tebrik ederim. Tamam mı?
Hadi.
İyisiniz müdürüm. Tamam,
Estağfurullah müdürüm, sağlığımız için.
evet, bir de bekleyin.
Var mı bir emriniz müdürüm? Başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.
İyi yolculuklar, sağ olun.